Ben gitmem arabayla.
Şu an hiç karşılaşmak istemediğimiz bir şeyle karşılaştık. Araba geldi.
Yani oradan geçtiğin zaman korkuyorsun yani, aşağı bakma şeyi yok yani. Baktın mı aklın dolanıyor.
Artık uçurumdan sonrasını zaten yolu göremiyorsunuz.
Yukarıdan da kaya düşme riski de yüksek.
Eşsiz güzelliğiyle mest ediyor ancak her metresinde ayrı bir tehlike barındırıyor. Burada direksiyona geçmek kesinlikle cesaret istiyor. Burası Bayburt'un 3500 metre yükseklikteki Soğanlı Dağı'ndan Trabzon'a uzanan D915 yolu. Bir diğer adıysa Derebaşı Virajları. Burası 2016 yılında dünyanın en tehlikeli yolu seçildi ve burası toplam 13 keskin virajdan oluşuyor. Ve iki araç karşılıklı geldiğinde birisinin metrelerce geriye gitmesi gerekiyor ki bu tehlikeyi daha da arttırıyor. Ve biz de şimdi aracımıza bineceğiz ve 2016 yılında dünyanın en tehlikeli yolu seçilen Derebaşı virajlarını size gezdireceğiz. Şu anda virajların en keskin olduğu noktadayız. Burada yolun genişliği yaklaşık 2 metre. Hemen yanımda devasal bir kayalık. Solumda ise metrelerce derine kadar uzanan bir uçurum var. Ve şimdi buradan araçla geçeceğiz. Şu anda oldukça dikkatli olmamız gerekiyor. Ve yapacağımız en ufacık bir hata bize hiç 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 istemeyeceğimiz sonuçları doğurabilir. O yüzden yavaşça şu anda ilerliyorum. Yol oldukça dar. Hemen soluma baktığımda uçurumla baş başayım. Bakmak dahi istemiyorum şu anda. En ince noktadan da geçmiş olduk. Yolun tarihi 1916'ya dayanıyor. Yani 1. Dünya Savaşı yıllarına. Rus ordusu doğudan Karadeniz'e ilerlemek için askerlerini ve yöre halkını çalıştırarak yolu açtırıyor. Ani fren yaptığınızda araç kayma ihtimali çok yüksek. O yüzden şu anda yavaşça geçiyorum ve gerçekten de macerayı ve adrenalini yaşayabiliyorsunuz. Bir yandan da şu an Kubilay size o uçurumu gösteriyor. Tam da yokuştan aşağı inerken bir araçla karşılaştık. Aslında şu anda bu yolda en son isteyeceğimiz şeydi bu. Ve şimdi kendisi viraja yakın olduğu için kontrollü bir şekilde geriye doğru gidiyor. Bana yol verecek. Beni görünce ne hissettiniz?
Dedim nasıl geçeceğiz acaba? Şimdi onun kritiğini yapmaya çalıştık ama neticesinde bir yol kenarında köşede geçiş serbestliği oluyor.
Adrenalin tutkunları dahi yolu kullanırken korktuklarını gizlemiyor.
I am a little bit nervous, but that's I feel like it's good to prepare your body and mind with a little bit of energy.
Biraz gerginim ama bu biraz enerjiyle vücudunuzu ve zihninizi hazırlamak için iyi bir şey.